O kadar da zor bir duruma düştük ki alıyoruz malı, veresiye veriyoruz. Ödeyemiyoruz. Kardeşim elektrik mühendisi, onun maaşını tamamen bize veriyor. Şöyle bir olay oldu. Bir gün kapıdan içeri böyle takım elbiseli bir insanlar geldiler. Böyle dediler ki işte veresiye defteriniz var mı? Biz ödeyeceğiz Necibe Hanım, böyle gayet beyefendi bir şekilde.
Helal olsun.
Bana bir topar para verdiler ya. Tüm borcu ödediler.
Helal olsun.
Bir müşterim vardı. Kızı çok hastaydı. Necibe abla dedi, ben bir şeyler alacağım ama dedi çok hastaneye masraf ediyoruz, ödeyemeyeceğim dedi. Sonra ödeyeceğim, yazar mısın dedi. Tabii yazarım dedim, sen al ne istersen dedim. Onun da borcu ödendi. Sonra o borçlar ödendikten sonra o tekrardan dükkana geldi. Tabii hiçbir şeyden habersiz. Boynu bükük böyle. Necibe abla dedi, ben dedi bir şeyler daha alacağım ama dedi. Çok üzgünüm, ödeyemeyeceğim dedi. Ya inanır mısın ne oldu biliyor musun dedim. Ben bile inanamadım. Hala dedim aklıma geldikçe ağlıyorum dedim. Senin bütün borcunu bir hayırsever ödedi biliyor musun dedim.
Oo.
O ağladı, ben ağladım. Hayatımın bir dönüm noktasıydı o.